Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Yine elimizde çok enteresan bir rekor denemesi var arkadaşlar. Bu rekor denemesi yalnız Guinness'in yaptığı bir rekor denemesi değil. Bu bizim bir yarışmada görüp çok beğendiğimiz bir rekor denemesi arkadaşlar. Zaten Guinness'in herhalde çiğ köfteyle alakalı bir rekoru yoktur diye düşünüyorum.
Ya biz yaparsak olabilir aslında, niye olmasın?
Bu rekorun sahibi Ali Baki. Kendisi 90 saniyede, 90 saniye rekor denememizin süresi 90 saniyede tam tamına 44 tane çiğ köfte yiyor.
44.
Çok büyük başarı. Kendisi fitness hocasıymış. Kendisini buradan kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Bakalım biz kaç yapacağız, biz de bugün göreceğiz. Şu an tabaklarımızda 40 tane çiğ köfte var arkadaşlar. 40 bende, 40 Melih'te. Bakalım 40'a ulaşabilecek miyiz? 90 saniye süreyi hazırsan başlatayım Melih'ciğim. Çiğ köfteler acı mı?
Biraz acı. Tamam başlayalım.
Tamam.
1, 2.
2, 3. 2.
Ne
Sıvı içebiliyorsun. Aynı anda 2-3 tane atabiliyorsun. Yut yut. Sürenin 3'te 1'ini tamamladık. Melih 4.'yü henüz ağzına attı. Bu hızda giderse 12 tane yiyecek ama ben bu hızda da gidebileceğini zannetmiyorum. 8 diyorum. Bakalım. Son 20 saniyeye girdiğimizde 6 falan gibi bir şey oldu.
Kaç oldu? Bu 6 mı?
Ben çok büyük bir rekor beklemiyorum bu denemede senden. Son 10. Evet.
Bu ağzında
Ağzı yapıştı yapıştı. Çiğ köfteler güzel yalnız. Evet, şu anda zaman bitti. Melih sanırım 6 tane en son bir sayacağız. Orada kaç tane kalmış? Bakalım.
6 6.
Şimdi sıra bende. Melih de hazırsa, ağzını temizlediysen Melih'ciğim.
Hazır gibiyim, hazır gibiyim.
Nasıl, yanıyor mu? Acı mı çiğ köfteler?
Yok çok acı değil de abi, yani yutamıyorsun bir yerden sonra. Yani böyle yapışıyor hepsi. Ben anlamadım, ben yapamadım valla.
Bu çiğ köftenin o macun kıvamından kaynaklı olsa gerek.
Evet. Evet.
O zaman ben hazırım. 3'ten geriye sayıp başlayabiliriz.
3, 2, 1, başla. Oo, teker teker yersen bu iş olmaz.
Yapma ya.
4 bu. 4.
3,5, bu 4 olacak.
4. Beni rahat rahat geçeceksin sen ya. Hadi 5. Son 15 saniye. Son 10 saniye pardon. Bir tane daha. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Son 5 saniye. At bir tane daha.
Hadi onu da sayalım. Onu da sayalım. 8 oldu değil mi? Reji 8 oldu.
Oldukça zor bir rekor denemesiydi bu. Melih 6 tane, ben 8 tane yedim. Bizim toplamımızın kaç katı yapıyor?
3 katı neredeyse yani.
Ali Baki'yi buradan tebrik ediyorum. Çok çok büyük bir başarı sergilemiş kendisi.
Yapışıyor çünkü bir yerden sonra imkansız yani yemek.
Çene kasları da yoruluyor sanki sürekli böyle çiğnemekten.
Kesinlikle.
O yüzden bayağı zorlanıyorsun.
Peki OHA metre olarak ben bize az OHA veriyorum.
Bence daha az oha veriyoruz. 6-8 tane çiğ köfte yedik. Bir dürüm bile yapamadık ya.
Çok çok kötü gerçekten. 1,5 saniye.
Evet, çok başarısızız. 1,5 dakikada bir dürümlük çiğ köfteyi anca yedik. Kendimizi de tebrik ediyorum ben. Bu arada arkadaşlar, eğer izlemediyseniz tam şuraya tıklayarak kolayla Mentos şekeri karıştığında ne olur adlı videomu izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir sonuç vermişti. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.